Yanına götürdüm. Kaçta? 2008'de. 2008 kaç oluyor? 19.
Tabii Trabzonspor gibi nasıl Beşiktaş için kullandığımız lafları, söylemleri Trabzonspor için de kullanmak lazım. Çok güzide bir kulüp, şampiyonluklar yaşamış, büyük camia, iki dost şehir, iki dost camia eşleştiler. Biz de kupada sergilediğimiz performans ortada. Özellikle çok mesafe kat ettik bu konuda. Çok efor sarf ettik. Bayağı bir emek de harcadık. Sonunda karşılığında buralara kadar geldik. Madem buralara kadar geldik, bunu da devam ettirmek açıkça amacımız. İnşallah çok güzel, keyifli, daha önce oynadığımız maçlar gibi keyifli, güzel maçlar, spor severlerin izledikleri zaman tatmin olacağı maçlar oynarız ve amacımıza ulaşırız. Zaten amaç burada bu kupanın, Ziraat Türkiye Kupası'nın keyfini de çıkarmak, hedefine de ulaşmak. Neden olmasın diyoruz. Trabzonspor gibi büyük bir kulüple oynayıp tur atlarsak daha farklı hedefler düşünebiliriz. Ama dediğim gibi bu işin keyfini çıkarmak amaç. Erzurumspor'u, Erzurum şehrini iyi temsil etmek ki bugüne kadar oyuncularım bu konuda çok hassasiyet gösterdiler, hep beraber gösterdik ve iyi temsil ettiğimizi düşünüyorum. İnşallah güzel bir iki ayaklı maç oynayıp tur atlayan taraf olmak istiyoruz açıkçası. Ya şöyle, tabii ki Süper Lig takımlarının hedefleri, mali durumları, oyuncu kadroları mutlaka Öncelik diye görünüyor. Ama futbol sahada oynanıyor. Bunu Kırklareli Spor'da, biz de hani Kırklareli Spor 2 alt lig, biz 1 alt lig olarak futbolun sahada oynandığını, istenirse oyuncu grubunun neler yapabileceğini, teknik kadronun, camiaların neler yapabileceklerini hem Kırklareli Spor hem biz gösterdik. Ki hani Kırklareli Spor için konuşmuyorum ama kendi takımımız için konuşacak olursak bizim takımımız çok kaliteli oyunculardan kurulu. Hani tabii ki Beşiktaş'ı elemek kolay değil ama sürpriz biraz oyuncularımın kalitesine aykırı bir laf diye düşünüyorum. Çünkü hani sahadaki oyun, mücadele, organizasyonlarımız, attığımız goller sürprize açık olmadığını özellikle Erzurumspor açısından konuşacak olursak sürpriz olarak görmüyorum. Herhalde Türkiye'de böyle bir şey yok şimdiye kadar. O hedefin peşinde koşmak isteriz açıkçası. Ama dediğim gibi Süper Lig hedefimizi bozmadan ki rotasyon yaparak devam ediyoruz bu konuda. Zaman zaman oyuncularımızı bazılarını kullanıyoruz, bazılarını dinlendiriyoruz. Yani neden olmasın? Türkiye'de bir ilki neden başarmayalım? Hani bu turu da geçtikten sonra yarı final, sonra final. Ondan sonra neden olmasın? Hep zor şeyler başarırsanız zaferler kazanırsınız. Hani güzel bir laf var. Zaferler sızlanarak kazanılmaz. Emek sarf edeceksiniz, acı çekeceksiniz, sızlanacaksınız. Ondan sonra zaferler kazanacaksınız. Bu anlamda inşallah Türkiye'de bir ilki başarırız. Hem ligde, ligimizde hem de kupada böyle bir ilki başarırsak belki de dünyada ses getirecek bir şey olur ki bu anlamda çok mutlu oluruz. Zaten dünyada Avrupa futbolunda özellikle bu tarz kupa maçlarında takımlar o başarıları elde edebiliyor. Türkiye'de bugüne kadar olmadı ama neden olmasın, biz de yapabiliriz diyebiliyoruz. Beşiktaş'la eşleştiğimizde eğer Beşiktaş'ı elersek farklı hedeflere yönelebiliriz. Yani kupa anlamında söyledim. Yani çünkü kupaya daha önce çok talip olacağımızı söylemedik. Kupayı biz araç, amaç diye düşünmedik. Ama şimdi geldiğimiz noktada tabii farklı hedeflere yönelelim. Niye bu kadar emek sarf etmişken, buralara kadar getirmişken neden olmasın diyoruz. Onun için bu hedefimizde Süper Lig hedefinden sonra kupa hedefinde dağarcığımızı aldık açıkçası.